83 yılında Akdeniz Üniversitesi'nde öğrenciydim. Aynı jeoloji mühendisliği bölümünde öğrenciydim. Sivas'a Mühendislik Fakültesi açıldığını öğrendiğim zaman basından tekrar sınava girdim. Orada birinci sınıfta okurken yeniden tekrar sınavla Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Jeoloji Mühendisliği bölümünün ilk öğrencisi olarak o dönemde buraya yerleştim.
Bu üniversiteye 83 yılında gelişim tamamen tesadüf oldu. İstediğim başka bölümler vardı. Onları yazdım. Arkasından kuzenim, senin Fransızcan iyi, bir de Sivas'ta Cumhuriyet Üniversitesi'nde Fransız Dili Edebiyatı varmış, burayı yazalım dedi. En son tercihime yazmıştım. İstediğim bölümler tutmayınca bu üniversiteye geldim.
Girdiğim sınavlarda istediğim gibi geçmemesine rağmen o şey içerisinde tercihlerimden, önemli tercihlerimden biri olan Cumhuriyet Üniversitesi Fen Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesiydi o zaman. Oranın kimya bölümünü kazandım.
Okula gittim ki okulun son günüymüş, kaydın. Kaydın son günü olunca beni bir heyecan daha bastı. Rapordu, işte o zaman rapor falan alınıyordu. Rapor aldım, onu koştu, bunu koştu derken yani kaydı yetiştirdim ve 1974'te Sivas Tıp Fakültesi'nin Hacettepe'de öğrencisi oldum.
1984 yılında Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Jeoloji Mühendisliği bölümünü kazandığım zaman tabii üniversiteye ilk tanışmam, tabii Sivaslı olmam nedeniyle daha önce üniversiteye hiç gelmemiştim. Çünkü o zaman hastane binamız da henüz kaba inşaattı. Ben kayıt yaptırmak için ilk kez geldim üniversite kampüsüne. Geldiğim zaman tabii şu anda Mühendislik Fakültesi B binası o zaman rektörlük binasıydı. Birçok birimde hatta onun bazı bölümlerinde yer almıştı. Temel Tıp Fakültesi Tıp Fakültesi'nin temel tıp bölümlerinin olduğu bina vardı. Bir de Fen Edebiyat Fakültesi'nin olduğu bina vardı. Ama bina sayımız oldukça yetersizdi. Altyapı son derece yetersiz. O dönemde binalar arası ve yollar asfalt yoktu. Yani biz hep söylüyorum, yani bir kantinimiz şu andaki Kadın Doğum Hastanesi'nin olduğu bölgede kantin vardı. Biz Fen Edebiyat Fakültesi'nden o zaman bir çay içmek için oraya giderdik. Tabii giderken de pantolonumuzun paçalarını çoraplarımızın içine verirdik tabii çamur olduğundan dolayı.
Okullar açıldığında Sivas'a tekrar tek başıma geldim. Bursa'dan otobüse bindim. Hafta sonuydu. O gece yurda yerleştik. Emaneten odalara yerleştik. Pazartesi günü memurlar gelince kaydımız yapılacak dediler. Yattık, sabahleyin kalktık. Zaten kampüste birkaç bina var demiştim. Bunun yürüyerek hemen yürüme mesafesinde. O dönemde okulumuz rektörlük binasındaydı. Tek bina. Bu binanın içinde hem rektörlük var, hem personel daire başkanlığı var, hem idari mali işler var, hem banka var, hem kantin var, öğrenci kantini, hem Fransız Dili Edebiyatı bölümü var, hem de sosyoloji bölümü vardı. Zaten Fen Edebiyat Fakültesi'nde de sadece sosyoloji ile Fransız dili sosyal bilimlerde, fen bilimlerinde de fizik ve kimya, fizik, kimya, biyoloji bölümleri vardı. Bütün öğrenciler birbirini tanıyordu.
Hacettepe Üniversitesi'nde 5 yıllık ve bir de hazırlık olmak üzere 6 yıl eğitim gördükten sonra orada stajlarımızı, hazırlık sınıfımızı tamamladıktan sonra da burada hastanenin hazır olduğunu öğrendik ve buraya öğrencilerin istediğini, buradaki o zaman yönetici hocalarımızın, intern doktorların 81-82 döneminde burada eğitim göreceklerini söyledikten sonra biz o yıl yaklaşık yani 25-30 kişiydik, çok da değildik. Buraya geldik.
O zaman bizlere söylenen şuydu. Bu üniversite kurulduğunda işte Hacettepe Üniversitesi'nin Yavru Üniversitesi ve onların müfredatıyla eğitim yapılması ve ona göre eğitimin üst kalitede sürdürülebileceğini ifade etmişlerdi.
Biz de bu inançla nedir? Eğitimimize devam ettik.
1984 yılında Jeoloji Mühendisliği bölümü öğrenci aldığı zaman Mühendislik Fakültesi'nin tabii ilk bölümüydü. Tabii ilk açıldığında ilk öğrenci oranlarımız biraz farklıydı. Yani 34 arkadaş başlamıştık biz 84'te ama bunun 15-20 tanesi kesinlikle Sivaslıydı. Çünkü bunlar benim durumumda olan arkadaşlarımızdı. O yıllarda bu genel bir durumdu tabii, ekonomi durumu. Başka şehirlerde okuyan Sivaslı arkadaşlarımız tekrar sınava girerek buraya gelmişlerdi benim gibi veya başka okulları bitirmiş tekrar başlamış olan arkadaşlarımız vardı. Ancak yine de 10-15 civarında da başka şehirlerden, işte Edirne'den, Kırıkkale'den, İzmir'den, Antalya'dan, işte Adıyaman'dan, Van'dan, Muş'tan, Türkiye'nin değişik illerinden Karadeniz bölgesine gelen arkadaşlarımız da vardı tabii ki.
Sivas'ın o günkü sosyoekonomik durumu, kültürel durumu birçok arkadaşların beklentilerine cevap vermeyebiliyordu. Ama biz arkadaşlara bu memleket sevdalısı olarak Sivaslı birkaç arkadaş vardık. Onlara Sivas'ı sevdirmeye çalışıyorduk. Bak, Sivas tarihi bir merkezdir. Tarihi yerlerini gezdiriyorduk. Yemeklerimiz güzeldir. Yemeklerimizi yedirmeye çalışıyorduk. Evlerimize misafir ediyorduk arkadaşları. Ev ortamları onlara daha iyi gelir diye düşünüyorduk. Çünkü arkadaşlar buraya geldiğinde sadece bir İş Bankası'nın yaptığı bir yurt vardı yerleşkede. Onun dışında başka bir yurt da yoktu. Çoğu arkadaşları, ama benim evim Sivas'ta olduğu için ben arkadaşları sık sık yemeğe götürürdüm. Sivas'ın yerel yemeklerini yaptırırdım. Onların çok hoşuna giderdi. Bu da Sivas'ı sevdirmeye bize yetiyordu.
Üniversitemizin genel durumuna baktığım zaman, yani özellikle tabii kampüse ilk geldiğim günde 1984 yılından günümüze baktığım zaman sosyal alanların, sportif olanakların, spor altyapısının son derece iyi olduğunu, kampüs alanının çok geliştiğini bizzat içinde yaşayarak görüyorum. Örneğin biz öğrenciyken üniversitenin şu arka taraflarında İlahiyat Fakültesi'nin üst kısımlarına, oralara çam ağaçları dikerdik ve bunlar 15-20 santim büyüklüğünde. Yani o tarafa arazi incelemesine gittiğimiz zaman yürüyerek arkadaşlarımızı uyarırdık. Arkadaşlar çamlara basmayın diye. Şimdi o çamlar tabii 7-8 metrelik büyük devasa ağaçlar oldu. 30-40 yıl geçti aradan çünkü. Ama şu anda üniversitenin sosyal imkanları, sportif alanları oldukça iyi. Tabii bilişim altyapısı da oldukça gelişti. Yani fakülte zenginliğinin de birlikte getirdiği büyüme, yani akademik anlamdaki büyüme, gelişme, çeşitlenme diğer alanlardaki gelişmeyi hızlandırdı. Tabii ki onları destekledi.
Bu üniversite bir çınardır.
Bu çınarın dikildiği anda, küçük bir fide olarak dikildiği anda buradaydım. 39 yılımı geçti. Çınarın büyüdüğünü, güçlendiğini ve etrafındakilerine, Sivas'ımıza, ülkemize birçok güzellikler sunduğunu görmekteyim.
47. yılını kutluyoruz üniversitemizin. Çok mutluyuz. Yani çocukluğumuzda biz şehirden izlerdik, buralara bakardık. Sadece bir iki inşaat falan görürdük 70'li yılların sonlarına doğru. Dediğim gibi kampüse 84'te geldim ama 84'ten işte 2021'e kadar hak ettiği şekilde geliştiğini düşünüyorum.
1981 ile 82 yılları arasındaki Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi ve diğer fakülteler ile bugünkü arasında çok büyük uçurumlar var. Tabii o günlerde başka bir binada, Sağlık Bakanlığı'na ait bir binada başlamış iken bugün çok şükür üniversitemizin büyük büyük binaları, büyük büyük hastaneleri mevcut. Öğretim kadrosu o günden bugüne binlerce sayı artmış durumda. Çalışan bütün rektörlerimize teşekkür ediyoruz. O gün kurucu rektörümüz Muvaffak Akman'dan bugünkü rektörümüz Alim Bey'e kadar herkese teşekkür ediyorum.
Üniversitemizin kuruluşunun 47. Yılı hepimize kutlu olsun. Bundan sonraki yıllarda daha güzel başarılara imza atmamız dileğiyle saygılarımı sunuyorum.
Silinmiyor gözlerimden o hatıralar. Silinmiyor gözlerimden o hatıralar. Uzadı bitmiyor bu aylar yıllar. Uzadı bitmiyor bu aylar yıllar.